Selam millet, ben Aykut Güven. Fiziğine Güven YouTube kanalındayız. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor 20'li Fen Bilimleri denemesinin çözümlerini yapacağız. Denemeleri çözerken hem soruların doğru cevabını arayacağız hem de kısa kısa genel tekrar yapıyor olacağız. Oynatma listesi sonunda arkadaşlar bütün TYT fiziği tekrar etmiş olacaksınız. Bomba gibi bir seriyle geldik yani. Şimdi birinci denemeye başlayacağız. Hemen geçelim sorulara. Arkadaşlar birinci soruyla başlayacağız şimdi. Fizik bilimine girişle ilgili bir soru. Hemen başlıyoruz. Bazı ölçüm aletleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre bahsedilen ölçüm aletleri hangi seçenekte doğru verilmiş olabilir? Birçok cevabı olabilir bu arada bunun. Birincide basınç değişiminden yararlanarak ölçüm yapsın istiyoruz. İki tip alet var böyle arkadaşlar. Altimetre ve batimetre. Altimetre basınç farkıyla yükseklik ölçer. Genelde dağcılar kullanır. Batimetre ise basınç farkıyla derinlik ölçer. Genelde bunu da dalgıçlar kullanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar A, D ve E şıklarımız elendi. İkinciye geldim. Temel bir büyüklüğü ölçmek için kullanılır. Kısa muz dediğimiz kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti ya da elektrik akımı, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunları ölçmesi gerekiyor. Arkadaşlar seçeneklerde tabii ki sadece B ve C'ye bakacağım. Dinamometre kuvvet ölçer, türetilmiştir. Fotometre ışık şiddetini ölçer. Dolayısıyla temel büyüklüktür. Onu aldık o zaman. Aslında cevap çıktı ama üçüncüye de bakacağım. Vektörel bir niceliği ölçmek için kullanılır. Dinamometre kuvvet ölçer. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. İkinci sorudayız arkadaşlar. Doğadaki dört temel kuvvetle alakalı bir soru. Kütle çekim kuvvetini değerlendireceğiz burada. Güneş sistemini galaksileri bir arada tutan, gelgit olaylarını oluşturan kuvvet kütle çekim kuvvetidir. Kütle çekim kuvveti Newton'un evrensel kütle çekim yasası olarak tamamlanır dedik. Arkadaşlar bu doğadaki dört temel kuvvetten birisidir. Diğer dört temel kuvvet elektromanyetik kuvvet, elektrik ve manyetik kuvvetimiz, güçlü nükleer kuvvet, çekirdekte protonu ve nötronu bir arada tutuyordu bu. Bir de zayıf nükleer kuvvetimiz var. Bu da yörüngedeki elektronlar arasında olan kuvvettir. Dolayısıyla dört temel kuvvetten biriyiz. Arkadaşlar dört temel kuvvetin hiçbiri temas gerektirmez. Yani temassız, dokunmadan devam eder. Ay dünyaya dokunmadan dünya ile ay birbirini çekiyor. Güneş dünya temassız birbirini çekiyor. Serbest bıraktığımız bir cisim yere düşerken temas olmamasına rağmen kütle çekimiyle yere doğru hareket ediyor. Temasa gerek yoktur. Etki alanı sonsuzdur deriz. Güneş ile dünya birbirini çekiyor. Hani galaksiler birbirini çekiyor. Dediğim gibi hani bilinebilir sonsuzluk gibi düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı geldi.
Üçüncü sorudayız. Üçüncü soru ısı sıcaklık sorusunu kapsıyor arkadaşlar. Kapta bulunan suyun içerisine hemen şöyle çizelim. Bir tane kabımızda su varmış arkadaşlar. Bu suyun içerisine bir buz parçası atacakmışız. Buzumuzun sıcaklığı 0 derece Celsius'muş. Yani erime sıcaklığında arkadaşlar. Eğer suyun sıcaklığı sıfırın üstündeyse buzu hemen eritecek. Ters düşünecek olursak buzun suyu dondurma ihtimali yok. Çünkü buz sıfırda. Eğer mesela eksi 30, eksi 40 gibi sıcaklıkta bir buz olsaydı suyu dondurma olasılığı da olacaktı. Burada kesinlikle buz eriyecek. Eriyebiliyorsa tabii ki. Ayrıca hemen erimeye başlayacak. Buz kütlesi hemen azalacak bakın. Birinci de buz kütlesi hemen azalıyor. Doğrudur. İkinci grafikte buz kütlesi artmış arkadaşlar. Buz kütlesinin artma olasılığı yok. Çünkü suyu dondurması gerekiyor. Suyu dondurmak için negatif olması gerekir demiştik. Bu koşul mümkün değil. Üçüncüde ise bakın evet burada buzun kütlesi su kütlesi artmış. Yani buz eriyor. Ama arkadaşlar başta sabit kalmış. Hemen erimeye başlamamış. Bunun için buz eksi 5 falan eksi 6 falan olacaktı. Su da artı bir değerde olacaktı. Önce buzu sıfıra getirip daha sonra eritseydi üçüncü grafiği elde ederdik. Ama bu soruda buzun sıcaklığı sıfır dedik. Hemen erimesi gerekiyordu. Üçüncüyü bu yüzden alamıyoruz. Cevap Adana geldi. Dördüncü soru bir gaz basıncı sıvı basıncı karışık soru arkadaşlar. Kabı ters çevirdiğimizde millet burada en genel yanılgı hani gazın bulunduğu yer değişmiş gibi oldu ya, gazın hacmi değişti sanıyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Şimdi sıvıyı biz sıvı ve katıları sıkıştırılamaz kabul ediyoruz. Dolayısıyla sıvının hacmi değişmemişse diyelim ki 10 litrelik bir kap vardı. 8 litresi sıvı, 2 litresi gazdı. Ters çevirince sıvının litresi değişmedi ki, hala 8 litre. O zaman gaza kalan hacim de yine 2 litredir. Biz burada kimyada da kullanılan PV nRT'yi kullanıyoruz. Yani PV çarpımımızın bizim sabit kalması gerekiyor. Hacim değişmemişse eğer basınç olan P'miz de değişmez. Dolayısıyla gaz basıncımız değişmeyecek. Sıvıda ise daha geniş bir kesite geldiği için, daha kesit genişlediği için arkadaşlar hacim eşittir SH formülüyle de bakacak olursak aynı hacimdeki su daha geniş kesitte ne olur? Yüksekliği azalır. O zaman sıvı basınç formülümüz bizim arkadaşlar HDG idi. Basıncımız yükseklik azaldığı için azalmış olur. Hemen şıklara dönelim. Hangisi yanlış olur diyoruz. Kap tabanındaki sıvı basıncı tabii ki de azaldı. Kabın içindeki gaz basıncı değişmedi arkadaşlar. Cevap çıktı ama diğerlerini de okuyalım. Kap tabanındaki toplam basınç sıvı artı gazdı. Gaz değişmedi, sıvı azaldığı için azaldı, doğru oluyor. Kabın yatay zemine yaptığı basınç azalır. Kap derse katıyı kastediyordur arkadaşlar. Katı gibi düşüneceğiz. Yani kuvvet bölü taban alanı. Kuvvet de ağırlıktır. Ağırlık bölü taban alanı olarak bakacağız. Arkadaşlar bizim ağırlığımız değişmedi. Taban alanımız ise büyüdüğü için basınç azalıyor. Bu öncülde bu şık da doğru oldu.
Kabın yatay zemine uyguladığı basınç kuvveti kap dediği için yine katı olarak bakacağız. Kuvvet direkt ağırlığa eşittir. Değişmediği için, ağırlık değişmediği için kuvvet de değişmemiş oluyor. Yanlışımız Bursa'ydı. Beşinci soruda dalgalar sorusu arkadaşlar. Frekans millet inceliğe, kalınlığa falan bağlı değildi. Frekansımız bizim kütleye bağlıydı. Sesi üreten kaynağın kütlesi artarsa kalın ses çıkıyordu. Kütle azalırsa ince ses çıkıyordu. Bakın bu cebimizde dursun bu bilgi, tamam mı? Çok önemli bizim için. X ile Y'de X'in kütlesi fazla olduğu için X'ten kalın ses çıkar. Y'den ince ses çıkar. Arkadaşlar ince sesimizin frekansı fazla, kalın sesimizin ise frekansı düşüktür. Hemen aşağıya geliyorum. Eğer ben burada şişelere vurursam, tokmakla vurursam millet, vurduğumda arkadaşlar su titreşir. O zaman K'da kalın ses çıkar. Fazla su olduğu için L'de ince ses çıkar. L'de frekans fazla, K'da frekans azdır. Arkadaşlar eğer üfleseydim, bakın burayı keseyim. Üfleseydim yukarıdaki hava, bakın şuradaki hava titreşirdi. Üflediğimde L'de hava fazla ya. L'de o zaman kalın ses çıkardı. Ve L'nin frekansı az olurdu. K'da da tam tersi ince ses. Hadi onu da yazayım. İnce ses ve frekans fazla olurdu. Üflediğim zaman ve vurduğum zaman farklı oluyor bakın. Buna dikkat edeceğiz. Üçüncüde ise diyapozon frekans ölçmeye yarayan alettir. Kütlesiyle alakalıdır. P diyapozonunun çatal demirden oluşmuş bir çatal bu yani. Farklı bir yapı değil. Arkadaşlar P'nin kütlesi fazla olduğu için P'de kalın ses, R'de ince ses çıkar. Burada kalın, burada ince ses çıkar. Yani buradaki R'deki frekans daha fazla oluyor. Gelin yanlışı arayalım şimdi. Teller titreştirildiğinde Y'deki frekans X'ten büyüktür diyor. Hemen tikledik. Hepsini anlattığım için direkt doğru yanlışına bakacağım. Şişelere üflediğimde burada anlattığım durum arkadaşlar. K'daki arkadaşlar hava az olduğu için ince ses çıkmıştı ve frekans büyüktü. Dalga boyuna bağlamışız ama V bölü frekans yazıyorum. Ses havada yayıldığı için arkadaşlar hız aynı olacak. Aynı ortamdalar. Hız değişmez. K'da frekans fazla demiştik. O zaman K'daki dalga boyumuz küçük olacak. K şişesinden çıkan sesin dalga boyu L'den küçüktür diyor. O zaman bu da doğru gelmiş oldu. Diyapozondan üretilen seslerin yayılma hızları. Arkadaşlar bunların üçü içinde üretilen ses tellerle, diyapozonlarla, şişelerle ilgili değil. Havada ilerliyor ya. Aynı ortama çıktığı için ses hızı eşittir hepsinde. Dolayısıyla C şıkkı da doğru oluyor. Şişelere vurarak elde edilen seslerden vurduğumuz kısım burasıydı millet. Aman buraya odaklanacağız şu an.
Vurduğumuz seslerde K'dan çıkan frekans, K'da su fazla olduğu için vurduğumuzda su titreşiyordu. Su fazla kalın ses çıkıyor ve frekans az oluyor. Burada frekansı büyük demiş K'ya. Cevabımız geldi. E'yi de okuyalım. Diyapozonlar kullanılarak rezonans deneyi verimli şekilde gerçekleştirilemez. Rezonans dediğimiz olay aynı frekansı üretebilecek iki tane kaynak olsa birisini titreştirmeye başladığınızda durup dururken diğeri de titreşmeye başlar. Bu durup dururken dediğim kısım rezonans etkisi oluyor. Yani aynı frekans olması gerekiyor. Kütleleri aynı olması gerekiyordu diyapozonların ki aynı frekans üretebildiği için rezonansa girsin. Burada mümkün olmuyor. Cevabımız gelmişti zaten. Pardon, mümkün olmuyor dedim ama doğru oldu. Çünkü gerçekleştirilemez dedik zaten. Altıncı soru arkadaşlar bir elektrik elektrostatik konusu. Yüklü cisimlerde zıtlar birbirini çekiyordu. Aynı işaretliler ise birbirini ittiriyordu. Bu bilgiyi kullanacağız. Zıt yüklü olan K ve L varmış. Arkadaşlar hemen buna artı buna eksi diyerek başlayabilirim. Tam tersini de diyebilirdik. K'ya eksi L'ye artı diyebilirdik. Geldim aşağıya. K artı L eksi oldu. Bakın sorudaki bilgiyi okuyorum. K ve L cisimlerine şekil 2'deki gibi X, Y cisimleri yaklaştırıldığında T1 artıyormuş. T1'in artması için X'in onu kendisine doğru aşağı çekmesi lazım ki T1 ip gerilmesi artsın. Yani buradaki X'imiz bizim eksi yüklü olacak. Arkadaşlar nötr olma ihtimali de var. Eğer yüksüz olma durumu varsa. Yüksüzler de çünkü çeker. Kenarda bilgi olarak dursun bu. X, Y yüklüdür gibi bir bilgi vermedik çünkü soruda. Geldik ikinciye. T2 ise azalıyormuş. T2'nin azalabilmesi için Y'nin L'yi yukarıya doğru ittirmesi gerekiyor. O zaman bu ne oluyor? Eksi oluyor. Şimdi ben bütün herkesin işaretini buldum. Öncüllere geçebilirim. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor bize. Y cismi K cismine alttan yaklaştırılırsa. Arkadaşlar bakın Y ile X zıt. Y de K'yı çekecek, tamam mı? Y eksi K artı yüklü. Yine çekecek aşağıya doğru ve T1 artacak. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. İkinci öncüldeyim. X cismi L cismine alt tarafından yaklaştırılırsa arkadaşlar eksi yüklü olsa ittirecek, ne yapacak? Azalacak. Nötr olsa ne olurdu millet? Nötr olsaydı, hani bu nötr durumunu ihmal etmemek lazım. Nötr olsaydı X L'yi nötrle yüklü birbirini çektiği için aşağıya doğru çekerdi ve T2 artardı. Evet arkadaşlar, eksi olsaydı azalmaya sebep olurdu ama nötr olma koşulu bu durumu iptal etmiş oldu. X ve Y cisimleri zıt yüklüdür. Bakın burada X eksi veya nötrdü, Y ise eksiydi. Eksi eksi olduğunda zıt olma ihtimali kesin olmuyor. Zaten artı eksi hiçbir durum yok. Yanlış oluyor. Cevabımız Adana gelmiş oldu.
Yedinci soru bir mercek sorusu arkadaşlar. Kalın kenarlı mercek. Merceğin yapıldığı camın kırıcılık indisi havanın kırıcılık indisinden büyük olduğu için ıraksak mercek gibi davranıyor. Yani bizim bildiğimiz durum gibi davranıyor ve ışığı ne yapmış bakın. Asal eksene kıyasla bu şekilde gitmesi gereken ışığı yukarıya doğru dağıtmış, kırmış yani, tamam mı? Şimdi yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullanılırsa alfa azalır demiş. Arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor sıralamamızda en az kırılan kırmızı, en çok kırılan mordu. Yeşil yerine kırmızı kullandığımızda ışık daha az kırılacak. Daha az kırılması bu tarafa gitmesi demek. Geriye doğru uzantısını alırsanız alfa ne oldu bakın? Azaldı. Birinci öncülüm doğru geldi. İkinci öncüldeyim. Mercek suyun içerisine alınırsa suya kıyasla havanın kırıcılık indisi, havaya kıyasla su daha yoğunmuş bakın. Ama mercekten de büyük değilmiş. O zaman kırılma bakın cam, su, sayısal yazsam bu 3 bu 1 ise bu 3 2 gibi bir değer. Yani camla su birbirine daha yakın ortam olduğu için havaya kıyasla kırılma suyun içerisine koyduğumuzda azalır arkadaşlar. İlk anlattığım gibi oluyor. Azalmış resim buradaki gibi olduğunu varsayalım. Alfa yine ne oldu? Azaldı. Soru öncülde artar demiş. Elendi. Daha fazla kırılması lazım. Üçüncü öncüldeyiz. Kırıcılık indisi daha büyük olan bir mercek kullansaydım daha fazla kırar. Arkadaşlar şimdi bakın. Daha fazla kıracak. Hemen o dönüşümü yapıyorum. Şuraları siliyorum hemen. Daha fazla kırılan resmi çizeceğim hemen. Arkadaşlar daha fazla kırılmak bu demektir. Uzattığımda alfa açısı şurası oluyor. Yeni alfa ilk alfaya kıyasla nedir? Daha büyüktür arkadaşlar. Ve alfa açısı artar demiş. Doğru bir öncül oluyor. Cevabımız E şıkkı geldi.